Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sivas'tayız. Sivas vlog çekiyoruz sizler için. Enes'ciğim, Enes selam vermek ister misin arkadaşlarına? Ne yapıyorsun oğlum?
Dal topluyorum.
Ne için?
Arkadaşlar e, ateş için dal topluyorum.
Ne yiyeceğiz anneciğim?
Köfte.
Ne köftesi? Tabii ki de meşhur Sivas köftesi arkadaşlar. Gerçekten tadına doyum olmuyor. Sivas köftesi güzel değil mi oğlum? Beğeniyor musun? Sivas'ın meşhur Sivas köftesinden yiyeceğiz arkadaşlar. Enes burada eldiveni takmış, babasına yardım ediyor. Azra da yumurta ayıklıyor. Şimdi Azra'nın yanına geçiyorum. Azra'cığım göster bakayım yumurtaları kızım.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ben buldum.
Nereye anneciğim?
Küçücük.
Kim almış sana onları? Deden.
Bakın.
Teşekkür ettin mi dedene? <laughs> Afiyet olsun anneş. Göster bakayım kızım.
Küçücük. Yeşil.
Yeşil değil mi yumurtalar?
Orijinal oluyor sanırım yeşil.
Evet.
Dört, altı, altı tane.
Enes'in babasına tam destek. Serhat da burada bize mangal yapacak köyde. Burası çok güzel bir yeşillik arkadaşlar. Abi kolay gelsin Serhat'cığım.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsun?
Özümüze, köyümüze döndük, mangal yapıyoruz.
Köyümüzde. Evet, şu anda Sivas'ın bir köyündeyiz arkadaşlar. Güzel bir mangal hazırlayacağız. Şöyle doğal bir ortam paylaşmak istedik sizinle. Biz burayı çok seviyoruz.
Bütün Sivas, Sivaslılar gibi İstanbul'dan buraya geldik.
Evet. Çok güzel bahçemiz var arkadaşlar. Buradan meyve topluyoruz. Çocuklar buraya bayılıyor. Babamız da bize köfte yemek için mangal hazırlıyor.
Evet, Sivas köfte bence en güzel köfte.
Türkiye'nin evet en güzel köftelerinden. Her yerimizdeki farklı güzel ama Sivas gerçekten ayrı bir lezzeti var. Baharat olmuyor arkadaşlar.
Evet, hiçbir şey yok.
Sadece kaburgadan diye biliyorum değil mi sen? Kaburga.
Yani birkaç eti karıştırıyorlar, tuz var sadece.
Evet. Aynen öyle. Babamız şöyle güzel yakmış. Enes de sağ olsun destek oluyor.
Beş.
Göstermek ister misin yumurtaları arkadaşlarına? Yeşilleri al göster bak, onlar çok değişikti.
Ama kaka yapmışlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bu da çok uzun ve inci gibi.
İnce gibi. Yeşilleri göster bir de bak. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Yeşiller de bunlar.
Çok güzeller gerçekten.
Ben de bunları koyuyorum.
Sayıyor musun? Saydın mı kızım?
iki, dört, yedi, yedi.
Hadi kolay gelsin kuzum sana. Enes de her geldiği zaman bu şişe çevirmece oynuyor. Altı yamuldu anneciğim. Ona rağmen tutturuyorsun Enes'ciğim. Bravo anneciğim. Güzel. Eline sağlık anneciğim. Tarlada çok güzel bir salıncak var arkadaşlar. Azra da burada sallanıyor.
İstersek bu arada dışarıda da yiyebiliriz.
Evet anneciğim.
Tarlada da bak şurada masalar var.
Şuraya minik minik tabureler yapmışlar. Burası çok güzel, çok tatlı bir ortam olmuş. Normalde kalabalık oluyor. Burada akrabalarımız var. Bayram olduğu için herkes bir yerlere dağılmış ve düğünümüz var. Dayımızın oğlu evlenecek.
Aynen, cuma günü sanırım.
Cumartesi yani düğünümüz var.
Ve ayrıca benim amcam geliyor.
İstanbul'da amcamız gelecek.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Unuttum ya.
Söyle anneciğim.
Söyleyeyim şimdi. Burası benim babaannemin şey babası şey, yeriydi.
Azra'cığım burada biraz sallansın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben Olmaktan çok yoruldum.
Canım benim.
O yüzden
Yalnız arkadaşlar şu Azra'nın bandanasına bakar mısınız? İnele, in, inmek istiyorsan indiğin zaman gösterelim arkadaşlarına.
bakın arkadaşlar.
Saç şeklinde örgü bandana ama Azra o kadar güzel duruyor ki. Göster bir arkadaşlarına Azra'cığım, gel. Bir de saç saçını görsünler bir de. Çok güzel. Azra bu kadar mı yakışır ya? Çok tatlısın ya. Azra burayı seviyor musun?
Çok seviyorum, gelin.
Evet.
Arkadaşlar geçen sene geldiğimizde şu şelale açık değildi.
Evet, bir de geçen sene de düğünümüz vardı. Gene o da çok eğlenceliydi. Bu seneki de mutlaka güzel geçecek. Azra'cığım bir de hindi vardı, hatırlıyor musun hindileri?
Evet.
Komşunun hindileri bahçeye girmişti.
Hadi gelin.
O da çok güzeldi.
Arkadaşlar burada mangal yakıyor babam.
Enes niye yemiyor ki? Acık şey yesin.
Sen ne yiyorsun?
Kiraz.
Afiyet olsun kızıma.
Dallara bak.
Ekşi olanlar da vişne oluyormuş.
Azra kiraz ye, dudakların kırmızı kırmızı olsun. Yüzün de kırmızı kırmızı olsun.
Şimdi çocuklar dedeleriyle birlikte bostan, yani bahçe olarak kullanılan yerden yeşillik kopartacaklar. Bakalım neler kopartacaklar. Soğan kopartacaklarmış. Kuzu kulağı varmış. Şu an dede önde, torunlar arkada gidiyorlar.
Gelin abi şuradan nane toplayalım. Yerden nane.
İlk ne kopartacaksınız?
Şunlardan Allah bakayım nane gelin.
Nane kopartacaklarmış.
İşte nane yiyor. Hadi siz de koparın. Yok yok kendi değil bunlar. Bunlar böyle kafalarında kafalarından var. Yetişmişler bunlar.
Versene bana bak.
Gel
Bahçeyi de sulamışlar.
sen de
Bunları alayım mı?
kafalarını.
Nane kokusu buraya kadar geldi.
Ben alamıyorum ki.
Ha böyle.
Yabani onları şey yapıyor musunuz? Dede bizim çok sevdiğimiz bir şey vardı.
Ne?
Şey böyle ekşi. Çok güzel.
Ha var var o tamam. Oraya gidiyor.
Hadi onu alalım.
Hadi devam edelim bakalım.
Onu al.
Evet, sırada ne var? Ne topluyorsunuz şimdi? Kuzu kulağı topluyorlar. Burada da elma ağaçları var. Bunlar da henüz tam olgunlaşmamışlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada olgunlaşmış bir elma var. Ben de bir tane aldım.
Bu da bitti.
Burada vişne ağacı. Bir iki tanesi kızarmış. Tabii Sivas'ta biraz iklim daha soğuk olduğu için batı bölgelere göre daha geç olgunlaşıyorlar. Enes ve dedesi soğan kopardılar. Şimdi de taze sarımsak kopartacaklarmış. Sarımsağın bitkisi de şeye benziyor.
Son.
Soğana benziyor.
Şu da sarımsakmış.
Köfteleri.
Şimdi babamız köfteleri pişiriyor. Az daha tadımlık.
Şimdi vereceğim.
Şöyle bir tane parça getirdim şöyle bir. Ne derlerdi buna? Bir parça, evet, göz hakkı için getirdim.
Göz hakkı mı?
Köftelerim şöyle arkadaşlar pişti.
Henüz daha tam pişmedi de.
Öyle mi? Çok güzel gözüküyorlar.
Aha.
Azra da burada hem de kendini çekiyor bir taraftan, değil mi kızım?
İyi arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba demek ister misin?
Merhaba. Bir de bana, sen de bana merhaba de.
Tadı güzel mi? Sen Sivas köftesini seviyor musun Azra?
Sen de bana merhaba de.
Merhaba kızım. Sivas köftesini seviyor musun kızım? Çok seviyoruz. Azra zaten genel olarak eti çok seviyor.
Ay, bu arada ikisini yayınlayacağız değil mi?
Bakarız kızım. Babamız pişirsin. Şimdi ben size salatayı göstereyim arkadaşlar.
Bilmedim.
Enes buraya yeşillik yapıyor arkadaşlar. En çok hangisi sevdin oğlum? Adı ne bunun?
Bu arkadaşlar.
Kuzu kulağı.
Şu anda videoda.
Afiyet olsun anneciğim.
Arkadaşlar semaver yaptık, yaktık.
Evet, semaverimizi yaktık. Şöyle ateşi
Aşırı güzel duman çıkıyor.
bembeyaz duman çıkıyor.
Ben şimdi kozalak aramaya gidiyorum arkadaşlar.
Kozalaklarda mis gibi koktu hakikaten. Semaver çok güzel ateş aldı. Enes kozalak topluyor. Burada bir çam ağacımız var. Topladıkları kozalakları da buraya stokladı. Kozalak avına devam ediyor.
Birazcık mola.
Ve birazcık mola.
Arkadaşlar şimdi e, kozalak atacağım. E,
Evet. Yukarıdan atma tekniğiyle kozalak atıyor. Tabii yukarıya kadar ateş çıktığı için eli yanmasın diye güzel bir taktik.
evet.
İstersen bir tane daha at bakalım.
Çünkü bunları bir sonrakine hazırlıyorum.
Vay. Tamam. Gel bir daha. Hadi bir, iki, üç.
Şimdi ip atla ama ip atlama şimdi. Hadi bakalım kızım.
Arkadaşlar ne tam Kürtlerde bir şey benim.
<laughs> Enes'le Hazal yarışıyorlar.
Dokuz, on.
On.
Şimdi Enes geçiyor.
Bir,
iki, üç. Hadi bakalım.
İki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Süper. <laughs> Şimdi gene Azra geldi. Yoruldun Enes. iki, üç, bir. <laughs> Hayır hayır, bu ilk sayılmıyor anneciğim. Hemen devam edelim.
Bir, iki,
iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Babana doğru git. on, on bir, on iki, on üç, on dört yeter. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Güzel. Yine tebrik ederim. Enes nasıl yapıyor Azra? <laughs>
Bir, iki,
Semaverimiz arkadaşlar. Artık neredeyse akşam olacak ama şu güzelliği tekrardan bir çekeyim sizin için. Tam bir doğal güzellik arkadaşlar. Köy hayatı. Buraya gübreye dizmişler.
Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.